Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Big Bass Bonanza'dayım, balıkçıdayım. Bildiğiniz üzere uzun zamandır balık oyunlarına merak saldım. Yine bugün Big Bass Bonanza'dayım, balık oyunlarının kralındayım. Şöyle yirmi altı bin gibi bir kasam var. Yüklememi yaptım, oyunu açtım. Beraber hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Kaçtan başlayayım diye düşünüyorum ama yüz yetmiş beş mi iki yüz mü? yüz yetmiş beşten bir başlayalım. Ya bir tartalım oyunu. Turboyu da açıyorum. Dostlar başlamadan önce hemen söyleyeyim. Sorun sıkıntı yaşamadan uzun zamandır oynadığım yerleri yorumlar kısmına sabitleyip sizlerle paylaşıyorum. Biliyorsunuz sağlam yüklemeler yaptığım için oynadığım yerin sağlam olmasına, güvenli olmasına, yatırım çekimin sorunsuz olmasına. Adamsın lan. Süper başladık. Nazar değmesin. Nazar değmesin. Süper bir başlangıç yaptık. Hadi oğlum. Hadi oyuna da alır mısın? Oyuna da alır mısın? Bu kadar hızlı başlamışken devamını bekliyorum senden. Devamını bekliyorum abi. Şu an kasa otuz bine doğru gidiyor. yirmi altı bine geldik. Bir anda sekiz dokuz binlik bir ara ödeme geldi. Kasayı fırlattı yukarı. Şu an çevirmeye devam ediyor. Az önce bir şeyler söylüyordum. Bir anda uçtu gitti aklımdan. Ara ödemeyi görünce. Ne diyordum? İşte oynadığım yerleri bahsettim. Yorumlara sabitledim. Faydalanmak isteyen faydalansın. Ya ben pek dikkat etmiyorum şeye, işte hediyelere, free spinlere vesaire şeylere ama o bonuslara. Merak edenler için, e, şey yapanlar için, ilgilenenler için yorumlar kısmına onların detaylarını yazdım. Bir ara ödeme daha geldi bu arada. Güzel. Güzel abi, güzel. Hareketli başladık. Bu şekilde devam. Bu şekilde devam. Ara ödemelerin kralını yapıyor şu an. Hadi oğlum. Lan betimi yükseltsem de yükselteceğim ya birazdan. Beti arttıracağım. Benim en çok dikkat ettiğim şey kayıp bonusu. Yani bazen işler yolunda gitmiyor. Kaybediyoruz. Mahvoluyoruz. Kayıp bonusu ilaç gibi geliyor. Ona bakıyorum. O şekilde kendime bol şans, sizlere de iyi seyirler. Şu an oyuna girdik. Şu an oyuna başladığımız kasadan yirmi altı binden yüz yetmiş beşlik betten oyundayız. Gönder gelsin bakalım. Gönder gelsin lan, neye tıkladık? Kaçanlara bak. Kaçanlara bak. Yapma bunları. Yapma bunları. Yapma bunları. Lap yapma oğlum, orospu çocuğu musun sen? Bu ne ya? Kaçanlara bak Allah'ım ya Rabbim ya. Saç baş yoldurur lan. Bunlar ne oğlum lan? Yani şu an benim yerime siz küfür edin artık. Buraya benim yerime siz küfür edin. Böyle bir şey olamaz abi. Kaçanlara bak. Verdiği yaptığı ödemeye bak ya. Yani haksız mıyım ben bu adama sövmekte?
Verdiği resme bak abi, son spin. Resim atıyor, balık yok. Götüne gitsin bu resim ya. Süper başlayan oyunda. Hatta oyuna başladığımız kasadan bizi bonusla içeriye de aldı. Ama yaptığı ödemeler o kadar siniri bozucuydu ki. Gönderdiği resimler sinir katsayımı bir anda en tepeye çıkarttı ya. Neyse, moral bozmayalım, can sıkmayalım. Şu an yirmi yedi yirmi sekiz bin aralığındayız. Oyuna başladığımız kasanın da üstündeyiz. Ben bu adamı artık risk alacağım. Şöyle biraz daha çevirsin. Oyunu almasaydı eğer kesin alıyordum riski ama iki yüzlük B T getirelim bakalım. Merdiven taktiğiyle başladık şöyle. Merdiven yaparak ufaktan arta arta gidelim. Oyunu almadığı yerden artarak ilerleyelim. Ama umuyorum ki oyunu alacaktır. Şöyle yirmi bin dolaylarından bir oyuna girsek hiç de fena olmaz. Bekliyorum şu anda. Bekliyorum abi. Lan hadi, ooo, güzel güzel, yine bir ara ödeme geldi. on bin tek spinden. Ben bugünkü ara ödemelere hayran kaldım. Bugün bir bambaşka ödeme yapıyor. Bu tip ara ödemeleri en son ne zaman yapıyordu? Şu an pek hatırlayamadım ama bugün acayip gönderiyor. Hadi be. Hadi aslanım lan, iki scatter'da bırakma. Bırakma oğlum iki scatter'da lan. Lan gönder lan amına koyayım iki scatter. Götüne gitsin iki scatter be. Ver şu üçüncüyü artık, dördüncüyü. Şöyle bir on beş spinle giriş yapalım. Ufaktan ara ödeme, ara ödemeler geliyor. Büyükleri de her an gelebilir. Bekliyorum şu an. Yap oğlum şovunu. Yap aslanım gerekeni. Lan hadi be. Hadi be. Hadi be. Geldi. Geldi. yirmi dört bin dört yüzden oyundayız. iki yüzlük betten gönder gelsin bakalım. Hadi abi. Buradan artık sağlam bir şeyler yapman lazım. Az önce de oyuna girdik. İstedik, istediklerimizi yapamadık. Ödemeyi alamadık. Buradan bizi coştur. Lan hadi oğlum. Bak ya, boş geçtiğimiz şeylere bak. Yine başladı. Yine aynı senaryo. Bu sefer sonu farklı bitsin lan. Birinci resim. Hadi artık lan. Yok abi, vermeyecek. Vermeyecek.
Şu an bonuslar rezalet. Bonuslar rezalet. Son spin. En azından hatırı sayılır bir ödeme aldık ya. Kasa otuz bin üzerinde çıktı buradan. otuz iki bine dayandı herhalde. Aynen. otuz iki bine geldik. İşte belki şu otuz bin üzerinden bir oyunu alsa var ya. O zaman şansımız döner de otuz bin üzerinden giremiyoruz. Hemen hemen aşağı çıkıyor. otuz bin üstünden bir ağır ödeme yapsa, bir oyunu alsa, yani bir şeyler olsa katlayacağız kasayı. Bakalım, zorlayalım. Beti de artık arttıralım. iki yüz yirmi beşten devam. Merdiveni bozmayalım. Böyle yüksele yüksele devam edelim. Az sonra da işler yolunda gitmezse iki yüz ellilik bete getireceğim. Şu an zorluyoruz. Biraz daha zorlamaya devam edelim. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Hırsız ve sahte site biliyorsunuz çok fazla sayıda var. Bunlara düşmeyin. Bu tuzaklara düşen arkadaşlarımız var. Belki sizin de çevrenizde vardır. Bu tip yerlere kayıt olmanıza dahi gerek yok. Giriş yap deyince random bir kullanıcı adı ve şifre ile giriş yap deyince direkt sizi içeriye alıyor. Siteye giriş yapabiliyorsunuz. Güzelce yatırımınızı da yapabiliyorsunuz ama ondan sonra oyun boyun yok abi. Ondan sonrası hikaye. Çekim yapamıyorsunuz. Onun için uyarıyorum, dikkatli olun. Bunlara düşmeyin, tuzaklara gelmeyin. Bugüne kadar birçok arkadaşımı uyardım. Umarım sizlere de bir nebze olsun faydam olmuştur. yirmi bine kadar geldik. Kasamız daha da aşağı gidiyor. Yani merdiveni bozuyorum. üç yüzlük bete getirdim. Gönder gelsin. Gönder gelsin. Yapacak hiçbir şey yok. Bu riski almamız gerekiyordu. İsterse kasayı yani beş bine kadar yesin. Şu an on yedi bin, on, on altı bin, beş altı bine kadar yesin ama oyunu alırsa otuz binlik şey üç yüzlük betten sağlam bir ödeme alabiliriz. Şu an bütün riski göze aldım. Ben böyle risk alarak oynuyorum. Niye diye sorarsanız, önceki günlerde, önceki haftalarda çok sağlam ödemeler aldığım için, kazandığım için kendime böyle bir ayırdım. Köşeye ayırdım riske atacak. Onun için riske attım. Bakalım kazanırsak süper olur. Kaybedersek de çok zoruma gitmez ama yani yirmi altı binde zoruma gider abi. Hadi artık. Yap oğlum bir güzellik be. dört yüz. Ne var ne yok basıyorum. Sonuna kadar zorlayacağım. Belki oyunu alır. Bir ihtimal şansımız döner.
Şöyle çevirsek. Hadi oğlum. Lan yaptığı ödemeye bak. Yaptığı ödemeye bak. Şimdi işte aklımı karıştırdı benim. Devam mı etsem buradan? Edeceğim lan. Hadi be oğlum. Lan altı yüz yirmi beşlik bet. Deli eder ha. Adamı deli eder bu bet. Çılgın eder. Lan hadi oğlum. Amına koyayım ya. Lan kafayı yeriz burada. İki scatter lan at oğlum lan at lan at. Scatter görmüyorum ki abi. Scatter görmüyorum ki. Atıyoruz. Bir ihtimal daha var. O da ölmek dilersin lan hadi lan. Allah'ım geldi be. Geldi be, beş yüzlük betten oyundayız. Geldi. Vallahi geldi. Vallahi geldi. yüz on T L'den geri dönüyoruz. Mucize gibi bir geri dönüş. Hadi olsun oğlum. Olsun abi. Olsun abi. Olsun abi. Çok güzel bir başlangıç. Acayip bir başlangıç. sekiz bin oradan. sekiz bin oradan. on altı binlik ödeme. Bugüne kadar yaptığım en çılgın, en çılgın oyun bu olabilir. Oynadığım. Lan hadi oğlum. Kafayı yeriz lan. Lan oğlum gönder lan. Gönder lan. beş yüzlük bet lan. Yapma bunları. Resimlerini bekliyorum. Allah cezanı vermesin. Kaçanlara bak. Verdi. beş binlik ödeme. Güzel. Bir anda kasa yirmi bir bine geldi. Bitmiş kasa bir anda. Deli gibi canlandı. Canlanmaya da artmaya da devam ediyor. Artı on geldi. Artı on geldi. otuz bir binlik ödemeyi aldık. Oyun bambaşka yerlere gidebilir. Çarpı ikimiz var şu an. Lan düşsün resimler lan düş lan. Müdahale ettim boş geçti. Hadi oğlum. Hadi. Bir otuz binlik ödeme de buradan gelir mi? Bir otuz binlik ödeme de buradan gelir mi? Boş geçmeyelim. Boş geçmeyelim. Amına koyayım. Boş geçme. yedi spin. yedi spin. Son altı. Müdahale ediyorum. Boş geçiyor lan oğlum. Yapma bunları. Yapma bunları. Son dört. Asiktir ya. Vermeyecek herhalde. Lan bir resim atsaydın. Neyse abi neyse. Neyse. yüz on T L'den otuz bir bin yüz on. Acayip bir şey oldu. Acayip bir şey oldu. üç yüzlük betten zorlarım. Gönder bakayım. Gönder. Tekrardan oyuna girmeyi bekliyorum.
Zaten ufak tefek böyle kıpırdanma yapıyordu ama yani tahmin etmiyordum abi. beş yüzlük betten oyunu aldı. Bir anda buralara geldik. Tekrardan batırma oğlum. Tekrardan bizi batırmadan şöyle güzelce kasamızı katlayalım, arttıralım. üç scatter geldi. üç yüzlük betten bu sefer de oyundayız. Kasamız yirmi dört bin sekiz yüz. Hadi lan. Hadi oğlum, resimle başlıyoruz. on binlik, on bin beş yüzlük ödemeyle başlıyoruz. Başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz. Gönder bak. Çok keyiflendim, çok. Çok keyiflendim. Ne demek abi ya? Bitmiş yerden bir anda acayip bir şekilde ödeme almak ne demek lan? Dinamit lan. Dinamit lan. Boş resimleri dinamitle açacaksın. Bugün bir tane bile dinamit atmadım. Resim oğlum lan. Ananı sikeyim. Bunlar nasıl kaçıyor be? Resim geldi işte, dinamit. Beklediğim dinamit. Kaç tane patlayacak? üç dört tane. Büyük olsun bari. Çok da güzel oldu. Süper oldu. Adamsın. Adamsın. Güzel. Güzel abi, güzel. Süpersin. Süpersin. Şu an kasa elli bini elli bini devirdik. Son spinler. Lan bir resim daha düşersen. Bir resim daha düşersen. Artı on geliyordu ama olsun. Olsun. Şöyle biraz daha ufaktan zorlasam mı diye düşünüyorum. Lan beş yüzlük bet. Zorlayacağım lan. Gönder lan, gönder. Gönder abi, gönder. beş yüzlük betten oyuna girmiştik. Bir daha olur mu? Neden olmasın ya? Neden olmasın ya? beş yüzlük betten, kırk beş binden. Oo, bu var ya. Bu var ya şu an bizi acayip bir şekilde, acayip bir şekilde coşturabilir. İnanılmaz bir ödeme gelebilir. Bugün buradan balıkçıyı paramparça edebiliriz. Lan yeter ki boş geçme oğlum. Yeter ki boş geçme. Ağır ödemesi bile kocaman. Ağır ödemesi bile kocaman. Kocaman kocaman koyalım. Hadi. Hadi gönder. Gönder. yüz on T L'den döndük. yüz on T L'den döndük. Şu an altmış bine geldik. altmış bine yaklaştık. Tam gelmedik. Birinci resim. Yani düşürdüğümüz ilk resim nasıl? Nasıl balıksız oluyor lan oğlum? Yapma bunu be. Tüh. Çok daha fazlasını bekliyordum.
Arkadaşlar ben daha fazla şansımı zorlamayacağım. Bugün yirmi altı binlik kasayla geldik. yüz on T L'ye kadar düştük. Tam battık bittik derken oyunu kapatacakken bir anda acayip bir ödeme yaptı. Kasayı elli sekiz bine kadar getirdik. Bundan sonrasını riske atmayacağım. Beni buradan izleyen bütün kardeşlerime, dostlarıma ayrı ayrı hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın, kendinize güzel bakın, takipte kalın.